Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız arkadaşlar çok iyi de değiliz. Gene bugünümüze şükür ama pek de iyi değiliz arkadaşlar. Çok son 2-3 gündür çok yazan oldu. Neredesin, niye video gelmiyor falan diye. Onun için şöyle küçük, küçük bir açıklama yapmak istedim. Yusuf Selim rahatsızdı biliyorsunuz. O şu anda yanımda. Hifa anneannesinde, biz de annemlerin evinin önündeyiz. Şimdi annemlere geldik. Annemleri alıp hastaneye gideceğiz. Şöyle küçük açıklama yapayım. En son video nerede kalmıştık? Yusuf Selim hastaydı en son. Onu da çok sormuşsunuz. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. Yusuf Selim daha iyi arkadaşlar. Ama bu şey ciğerindeki hırlama, yani o iltihap hala tam geçmediği için günde 3-4 defa hala hava tutuyoruz. İlaçlarına devam ediyoruz. Ateşi bir türlü düşmüyor. Yani gün içerisinde ateşlendiği zamanlar oluyor. Bugün mesela uyandığında çok ateşi vardı. 39 dereceydi ateşi. Yani aslında yemesi içmesi iyi. Ateşin nedenini bir türlü bulamadım. Niye olduğunu da anlamadım. Ya o iltihabın verdiği bir şey, normal hani yemesi içmesi de iyi olduğu için yani artık o ateşe de herhalde şu etrafta dolanan virüsten dolayı diye düşünüyorum. İnşallah ilerlemez. Çarşamba günü tekrar kontrolümüz var. Perşembe gitmiştik zaten doktora. O gün fazla çekmedim. Yani o gün zaten babaannem rahatsızlandı arkadaşlar. Asıl nedeni o. Babaannem rahatsızlandı. Bir anda çarşamba günü eve yollayacağız diye doktorlar söylemişlerdi. Biz eve yollanacak diye beklerken bir anda fenalaşmış. Tekrar yoğun bakıma alındı. 2-3 gün bize hiç göstermediler. Zaten uyutmuşlar da orada. Ondan sonra şimdi uyandırdılar. Yani uyutmayı bıraktılar, ilaçlarını bırakmışlar, uyandırdılar. Tabii bayağı vücudu yorgun, bitkin düşmüş. Biz şu an konuşuyoruz, bizi algılayabiliyor, farkındayız. Böyle gözleriyle işaret ederek bizimle yani iletişim halinde ama yani kendisi bir tepki veremiyor şu anda yoğun bakımda. İşte günlük belirli sayıda insan girebiliyor yanına. Sadece 5'er dakika, fazla yorulmaması da gerekiyormuş. Heyecanlanmaması gerekiyormuş. Fazla kimse de giremiyoruz. Ben dün akşamla girdim. Ondan önceki gün girmemiştim yanına. Yusuf Selim o gün biraz daha öyle rahatsız olunca gittik hastaneye ama ben yanına girmedim. Yani şimdi biz de hastalık götürebiliriz diye. Dün artık girmek istedim ben de yanına. Bayağı konuştum, ettim. Hani dinliyor, şey yapıyor, beni öpmek istedi falan böyle tepki veriyor ama işte dediğim gibi çok fazla iletişim kuramıyoruz. Dediğimizi anladığının farkındayız. Bilinci açık. Böyle kafasıyla işaret ederekten anlaşıyoruz ama işte dediğim gibi fazla da bizimle yani konuşamıyor daha.
Yani tabii Allah'tan hayırlısı. İnşallah en yakın zamanda Allah'ım acil şifa verir. Şimdilik işte böyle hastanede arkadaşlar. Yani dur böyle bir anda yok olunca tabii herkes doğal olarak merak etmiş. Ondan önce de söylemiştim hem Yusuf Selim hasta hem babaannem hasta diye. İkisini de merak edip sormuşsunuz. Şimdi doktorlar bize de tam bir açıklama yapamadıkları için onlar da şu an araştırıyorlar neyden oldu, nasıl oldu diye. Onun için onlar da bize çok detaylı bir açıklama yapmıyorlar. Onun için biz de bilemiyoruz yani tam olarak durumun ne olduğunu. Bekliyoruz anca şu anda. Gidiyoruz, görmeye çalışıyoruz. İnsan evde oturamıyor yani. O orada öyle hastanede yatarken mümkün mertebe çocuklardan işte fırsat buldukça veya onlar kendilerini iyi hissettikçe gidiyoruz hastaneye. Öyle de bir açıklama yapayım. Ailecek yani son günlerde durumumuz bu. Yani tamamı hepimiz burada olan bütün akraba, hısım hepimiz hastanedeyiz. Sağ olsunlar bize de bir yer tahsis ettiler. Orada durabiliyoruz. Kapıları falanlarda oynuyorlar öyle. Yani öyle de küçük bir açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Yani onun için video şu aralar çok arka planlarda, aile her şeyden önemli. Şu aralar fazla bir efor sarf etmeye şeyim yok, halim yok, öyle söyleyeyim. Yani İnşallah sizler iyisinizdir, sağlıklı, sıhhatlisinizdir. Bu sene için bu son videomuz olacak arkadaşlar. Dediğim gibi birazdan tekrar hastaneye öyle yani arkadaşlar. Neyse videoyu daha fazla uzatmayayım. Anlatabileceklerim şu an bu kadar. Verebileceğim bilgi bu kadar. İnşallah en kısa zamanda daha güzel haberlerle, daha iyi haberlerle sizlere tekrar video çekmek isterim. Bizden bugünlük bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, hayırlı, bereketli günler diliyorum.